Şimdi bunları anladım. Hani ayak bakım kremi şu da. Aga bu nedir ya? Hani bitter ne alaka? Çikolata ne alaka burayla? Hani bunlar ne alaka? Doğal dendiği vakit artı 5 lira.
Niye doğal şey 5 lira daha kalıyor?
Doğal olunca doğal sıfatı 5 liraya bedel bir sıfattır. Yeah. Yekta Görkem. Top Görkem'de. Görkem. Offside. Aç Yekta'yı doyuracağız. Ama dışarıdan yedirmeyeceğim Yekta'ya. O yüzden buralardan bir şeyler seçiyoruz, arıyoruz.
Sen bana bir haftalık yemek programı yapacaktın?
Ya unuttum. Ben Yekta'ya bir haftalık yemek programı yapacaktım. Beslenme programı.
Oğlum her şeyin offside ya.
Bak. Bak yakışıyor mu? Heh.
Kanka 8 lira bu zaten.
Hayır hayır hayır, geç onu geç. Onu geç.
9 lira.
Onu geç. 9 lira şunu alıyorsun abi. Şunu alıyorsun. Burada çok pahalı her şey.
Bence güzel. Güzel o.
Çok elit paketlenmiş ton fileto.
Güzel olmadı mı? Bence güzel oldu.
Fiyat ne peki? Fiyat da elit 100 gram <laughs> 8.75.
8 lira.
Vay arkadaş ya.
Ayıp ayıp.
Ulan filetonun haberi olsa 8.75'e satıldığından.
6 al 5 lira oğlum. Oğlum çok iyi değil mi 15 liraya 6 tane?
Ya fena, fena değil.
15 liraya 6. Gel girelim istiyorsan.
Fena bir rakam değil aynen.
Eve götürürüz ama koşacaksın.
Aynen. Yoğurtla başladık. Biraz badem, ceviz gibi bir şey alacağız. Abi yine elektrik çarpıyor. Biz Yekta'ya bugün birimize dokunduğumuzda hep elektrik çarpıyor. Al buradan bir tane muzunu abi. Şu yeşil iyidir.
Bunların hepsi yeşil ya.
Al şunu abi.
Yeşil iyi, daha başka şey iyi diyor.
Ayda. Yekta çok aç. O yüzden yemek seçemiyoruz şu an.
Ne olacağım ben ya bak. Bu olur.
Tamam. Yani şu ikisini yan yana koyar mısın?
Evet olur.
Ne fark var? Çok merak ediyorum.
Fark yok.
Muz, o da muz ama onu almadı.
Muz, ikisi de muz.
Kopardı onu. Okey. Tamam şuraya koyarsanız. Peki benimki? Yakışıyor mu sana? <laughs> Tamam.
Peki çalışıyor.
Yekta bugünden itibaren evet. <laughs> Biraz daha adam akıllı beslenmeye başladı. Bu menüye normalde Burger King'de 10 lira verirken şimdi 10 lira buradaki ürünlere veriyor.
Evet.
650 gram yoğurt, bir 400 gramını 500 gramını tüketecek.
Evet.
Zeytinyağlı dolma, muz ve su var. Nasıl hissediyorsun?
İyi.
Doyacağını düşünüyor musun?
İyi.
Ne?
İyi yani.
Doyacağını düşünüyor musun?
İyi.
<laughs> Tamam. Offline olmuş artık. Şimdi kapatıp ben de yemek yiyeceğim.
Yemek istiyorum. Çok açım yani şu an.
Kaşığım hazır, yoğurda gireceğiz.
Nescafe.
Filtre kahve, hayır filtre kahve.
Ha filtre.
Arkadaşlar ben normalde Starbucks'tan alıyordum kahvemi. Artık onu bırakıp şu aynen Monarch Gold. Bu değil de bunun paketi var. Burada yok herhalde. Belki de. Belki de onlardır. Bakacağım şimdi. Artık ona başlayacağım. Ya da şöyle bir şey bak.
Onlar değil ya. Yok onlar değil ya.
Bak bak. Bu şeyin kahve dünyasının.
Evet. Yok o kahve değilsin, dünyasın değil.
Kahve dünyasının abi bu.
Yok o kuru kahveci Mehmet Efendi.
Evet, özür diliyorum. Yekta Bey, özür dilerim. Çok bilgilisiniz.
Çok doydum. Çok yemek çok iyi.
Bu değil de şunun çözünülebilir değil de bunun şeyi var. Filtre kahvesi var. French press için özel çekilmişi var. Ondan almaya başlayacağım artık. Starbucks'a bye bye. Ah, buldum. Bahsettiğim bunlar. Filtre kahve. Aynı zamanda bunları şey için içebiliyorsunuz. French press'te de yapabiliyorsun. İçebiliyorsun.
Fiyat olarak da iyi daha mı?
Çok daha uygun çünkü 500 gramı ve internette daha ucuz. 24 lira internette. Burada 28 lira ve 500 gram. Starbucks'takinin fiyatları 250 gram için 22 ile 24 lira arası değişiyordu.
Kuru kahvecinki de ucuzmuş.
Bunlar daha uygun.
Fresh.
Aynen. French press. Aynen öğütülmüş.
O espresso.
Ya bunlar hep denenebilir, düşünülebilir. Hatta şunlarla bile yapabilirsin. İçine dökersin şeyi, kahveyi.
Aynen.
Demlersin. Bu kadar. Yani French press olmasına bile gerek yok bu varsa ama bu çok daha uyguna gelir French press'ten. French press daha uyguna gelir bundan.
Şu cappuccino falan denedim mi hiç? Leş.
Aa, cappuccino böyle olur mu abi ya? Adamlar bir dünya uğraş veriyor. Bunlar pakette cappuccino yapıyor.
Mokka falan.
No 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 no.
Denedim.
Denenebilir. Oyuncak ya. Eğlence yani.
Ha, eğlencelisini denedim.
Aynen.
Ben de hiç içmiyorum bunu.
Bu bebeği beğendim. Bu bebek güzel bir ayakkabı ama. Yani. Şimdi sıra Yekta'nın zevklerinde. Koy abi zevkini şuraya. Benimki bu. İşte biz bununla iyi bir arkadaşız. Yani bu bununla çok iyi arkadaş olabiliyor. Nasıl olabiliyorsa. Olimpik sporcumuz Yekta Bey burada işte birkaç şey almak istedi. Bir poz ver bakalım. Kas, kas, kol kası, kol kası. <laughs> Hiçbir şey yok. Saat 8. Yeni kalktım. Bisiklet antrenmanına çıkacağım. Sabahki proteinim 2 tane yumurta. Daha doğrusu sabahki proteinim 2 tane yumurta karşılayacak. Bunları çiğ çiğ yiyeceğim. 2 tane çiğ yumurta. Afiyet olsun dediğinizi duyabiliyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi çok fazla zaman kaybetmeden bisiklete çıkacağım dediğim gibi. 30 dakika sonra bunlar hemen hemen sindirilmiş olur. Sonra da bir kahve ve çikolatadan sonra bugün hava güzel. Gayet ciksi. Şu inşaatlar da olmasa çok daha iyi olacak ama inşaatsız olmuyor artık. Leş.
Şimdi şu fani hayatta bisiklet üzerinde sevmediğim birkaç şey var. Onlardan bir tanesi sen yolda giderken tekerinin patlamış olması. Ben bundan nefret ediyorum. Kesinlikle el becerim yok. Ve kesinlikle ben o lastiği yerinden çıkartamıyorum. Ve şişiremiyorum. Pendik sahildeyim Allah'tan. Bir 5 kilometrem falan var. Belki de 3 kilometre. Şenol abiye gitmem lazım. Bizim milli bisikletçimiz. Sponsorumuz Şenol Güneş. Yok lan, Şenol Güneş değildi. Şenol Kızılay. Eforbisiklet. Evet. Yalnız kötü bir şey var. İnmiş tekerle yol yapmak tekerlerin anasını ağlatıyor tabiri caizse. Ama yapacak bir şey yok. Ne yaman var, ne pompam var. Çok free'yim bro. Hadi gideyim ya. Gerildim böyle bir gerildim ben şimdi, bir gerildim. Şimdi dünkü intervalden sonra benim bacaklarım yorgun. Ondan önceki günde tempo koşusu yaptım. Yani dedim ki bugün bisiklete bineyim. Ama tekerlek patladı. Şimdi birkaç kilometre geldim ben. Ama artık binmek istemedim çünkü benim güzelim, benim baby starım guç guç etmeye başladı. Sanırım ara lastik, yani o iç lastik sıkışıyor normal lastik ile jant arasına. Benim de yüreğim acıyor sayın seyirciler. <laughs> Bak bebeğim. İndim. O yüzden şimdi böyle yürüyerek gidiyorum. Tam ileride böyle Şenol abinin yeri ama. Selam canım. Nereye kaçıyorsun sen? Müzik güzel, hava güzel. Benim de keyfim yerinde. Ama şu lastik patlamasaydı. Bugünkü hedefim 150 nabız civarıyla tüm antrenmanı bitirmekti. Çünkü yorgunum dediğim gibi. Çok kastıramıyorum bacaklarımı ve kalbimi. Evet, işte milli bisikletçimiz Şenol Kızılay. İyi akşamlar. Benim tekerim patladı. Artık numarayla mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Bebeğim.
Numaraya çalışıyorum ya.
Korkuttun beni.
Yeni cicilerim geldi bak, renk.
Sen hayırdır, bu ciciler kız cicileri ama.
Erkek de var ya baba.
Sen çok ciksi olmuşsun ha. Hayırdır? Bak bak hareketlere bak.
Bak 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 bak.
<laughs> Renkler.
Bu renkleri bir daha bulamazsın işte.
Gerçekten öyle. İşte hayırdır?
Valla ne yapayım ya, böyle bayanlara özel renkler getiriyorum, cıvıl cıvıl. Özel heybeler. Gördüğün gibi. Buyurun efendim.
Adam reklamını da yapıyor ya. Şunlara bak.
Daha dışarı birisinin daha lastik patlasın.
Ha?
Bunu getirdiğin
Ne?
Onu dışarı mı attın? Birisinin lastiği daha patlasın diye mi?
Ben onu düşündüm az evvel. Havadayken düşündüm. Yanlış bir hareketti o. Şimdi ben inerken patlar bir de. Özür diliyorum arkadaşlar.
Ne düşün parçalı
Burada bir pide buldum. Biraz acıktığımı hissediyorum.
Dur bakalım Allah'tan hayırlısı.
Lastiği değiştirdik. Çok berbat bir görüntüsü var. Patlak lastik burada bayağı bir yerden yırtılmış. Yeee, ayaklandı bebeğim. Aynen, şimdi buradan yola devam. Geldiğimiz yoldan Uğur Mumcu'ya gideceğim şimdi.